Herkese merhabalar. Ee, bugün ilk defa krep denedim. dokuz aylık oldular. Yeni girdiler dokuzuncu aylarına. Ve ilk kez ellerine veriyorum. Kendileri yesinler diye. Krebimin koyu renkli olduğuna bakmayın. İçinde bir buçuk yemek kaşığı pekmez ve neredeyse üç tane ceviz var. Ee, dövülmüş, toz haline getirilmiş. Organik yumurta ve peynir koydum. Ee, krebi kendi yiyor. Çok da sevdi. Kardeşi uyuyor diye şu an beraber sofraya alamadım. Ee, ikisine birden <laughs> hızlıca yetişemeyecektim çünkü. Sizlere video çekebilmek için. Zeynep, sevdin mi anneciğim? <laughs> Yumurta da alalım mı anneciğim? Gel. Siz de bebeklerinizi bu şekilde denerseniz çok güzel olacaktır. Tarifi e, videonun altına yazacağım sizlere. Çok güzel bir şey oldu. Krep oldu. Ben de tadına baktım. Diğer kardeşinin tabağı da bu şekilde. Bir yumurta, biraz peynir ve krep kahvaltılarını bu şekilde yapıyorum. Maşallah biraz iştahları yerinde. <laughs> Anneciğim bay bay diyecek misin ablalarına, abilerine? Evet, tekrardan merhaba. Zeynep kızımızı uyuttuk. Sıra Elif'te. Elif yeni uyandı. İlk kez elleriyle yemek yemeyi deniyorlar. Bilhassa fena dağıttılar. Olsun, onlar yeter ki öğrensin. Bizim Zeynep fazla saldırdığı için tabağı önünden aldım. Şey, Elif. dokuzuncu aylarına girdiler. Artık ufak ufak yemek zorundalar. Ee, ben bu tarifi çok sevdim. İçinde pekmezin ve cevizin olması e, daha iyiydi. E, normal e, kendimize yaptığımızı nasıl derlerim diye düşündüm. İçine pekmez attım. Ee, biraz çok az böyle e, çörek otu katacaktım ama tutmayabilir diye vazgeçtim. Çünkü ben hep bütün ek gıdalarım içine çörek otu koyuyorum. Çünkü mükemmel sağlıklı ve biz normal ek gıdalarımıza e, sarımsağı da çok katıyorum. Bunu ileriki zamanlarda konuşacağız. Ama şu anki krebin tarifini aşağıda vereceğim. Bizim Elif sevdi, Zeynep de sevdi. Böyle çok sert değil, yumuşak bir krep yiyebilirler yani. Kızlarımın dişleri yok ama Elif'in bir tane dişi çıktı. Damaklarıyla ezip yiyebiliyorlar. Uuu, batırdın sen her yerini Lazuşa.
Bizim de kahvaltı yapma e, maceramız bugün böyleydi. <laughs> Burnundakini alayım. Hop. <laughs> Aferin anneciğim. Bugünlük bu kadar. Ee, bebişlerimize şimdiden afiyet olsun. Ee, hatta şuradan göstereyim. Bakın yumuşacık bir krep böyle. Oh mis. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, elimden geldiğince burada yaptığım paylaşımları, ek gıdaları, kahvaltılıkları ve güncel hayatımızı ikizlerle nasıl bir yaşam <laughs> sürdürüyoruz. Çünkü gerçekten çok zor. Hmm, onlara yaptığımız aktiviteler, oyunlar. Bize destek olursanız seviniriz. Herkese iyi günler dileriz.